Merhaba arkadaşlar, Lavanta Kokulu Evim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle pırasalı ve patatesli şahane yufkasını kendimizin açtığı bir börek tarifiyle geldim. Bu arada çuçağı çiçeğim. Öncelikle 1 kiloya yakın pırasalarımız var. Bunların dış kabuklarını temizledik, yıkadık ve ince ince doğruyoruz. İnce ince olması önemli. Böreğimizin içerisinde kalın kalın gelmesin diye arkadaşlar. Tüm pırasalarımızı doğruyoruz. Doğramış olduğumuz pırasaları bir leğenin içerisine alarak tekrar yıkama işlemi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Çünkü pırasaların aralarına da çamur ve toz girebiliyor. Önce şöyle bir sudan geçirdim arkadaşlar. Şu anda siz de görüyorsunuz. İlk o içerisindeki pislikler aksın diye süzgeçten geçiriyorum. Şimdi leğenimize su dolduruyoruz ve beyaz sirke var arkadaşlar. Bundan yarım çay bardağı kadar koydum. Ve yarım saat kadar beklemeye aldım. Bu şekilde içerisindeki tüm pislikler gidecek. Ve bu sefer de durulamaya geçtik arkadaşlar. 3-4 defa tekrar yıkadım. Çünkü pırasam çok çamurluydu arkadaşlar. Bol bol yıkıyorum. Ve süzülürken pırasalarımızın suyu biz de patateslerimizi haşlayalım. Sadece pırasayla da yapabilirsiniz ama ben bir açıkta patates koymak istedim. Kabuklarını soyduğumuz patatesleri büyük büyük parçalara alıp düdüklüye koydum. 2 veya 3 tane patates iyi olur. Ben 3 taneydi. Şimdi üzerine sıcak su ilave ediyoruz arkadaşlar ve şu patatesler yumuşayıncaya kadar pişirelim düdüklümüzde. Ve ocağa aldık. Pişmeye bırakalım. Ve buraya da tavamızın içerisine 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ aldık ve pırasalarımızı kavuralım. Güzelce kavurmalıyız arkadaşlar. Bu kavurma işlemi yarım saat kadar sürüyor. Patateslerimiz haşlandı ve eziyoruz. Patateslerimizin soğuması gerek. Bir eziciyle pürüzsüz olununcaya kadar eziyorum. Ve bu da bir kenarda beklesin. Ve pırasalarımız piştikçe, kavruldukça azalmaya başlayacak arkadaşlar. Karıştıra karıştıra kavuruyoruz.
Tam buğday unu ve beyaz unu karıştırdım. Tuz, bir tatlı kaşığı kadar şeker kullandım arkadaşlar, mayalanmasını hızlandırsın diye. Ve bir çay kaşığı kadar da maya kullandım. Şimdi attım. Ve ılık suyla yoğuruyorum arkadaşlar hamurumu ve 2 ve 3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ettim ki hamurum böyle yumuşacık olsun diye. Önce kaşıkla hızlıca karıştırdım ve sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Hamurumuz da yaklaşık bir yarım saat kadar dinlenecek. Bu hamur dinlenme esnasında da iç harcımızı yapıp tamamen soğutacağız. Sonra böreklerimizi yapmaya geleceğiz. Zaten hızlıca toparlanan bir hamur oldu. İsterseniz sadece beyaz undan da yapabilirsiniz. Ben tam buğday unu da kullandım. Ara ara pırasalarımızı karıştırıyoruz. Sadece pırasayı yağda kavurdum. Tamamen soğudu. Kavurdum. Pardon, daha yeni soğuyacak. Patatesini, tuzunu, karabiberini attım. Baktım yağ çok az. Sadece ilk aşamada eklediğim yağ vardı arkadaşlar. Şöyle hafif daha yağ ilavesi yaptım. Çünkü böreğimizin içerisine başka hiçbir yağ kullanmayacağız. Şöyle hafif yağlı olsun diye birkaç kaşık daha yemek kaşığı kadar daha sıvı yağ gezdirdim. Şu kadarcık şöyle bir peynir kutusu kadar, bir kibrit kutusu kadar kaşar peyniri var. Onu da rendeledim. Bunu eklemek zorunda değilsiniz ama arada bir böyle peynir tadı gelsin, pırasanın tadını bastırsın diye koydum. Kaşarı en son eklememizin sebebi içerisinde erimesin, börek pişerken erisin diye arkadaşlar. Şimdi bunu bir leğene çıkardım. Hamurumuz oldu. Bayağı bir kabarmış arkadaşlar. Daha da fazla kabarmasına gerek yok. Çünkü tepsi yapacağım. Tepsi mayası yapacağım. 6 adet beze yaptım. 3'ü bir tepsi doldurdu. 2 tepsi böreğim oldu arkadaşlar. Çok güzel kabardığı için bayağı bir bereketli bir börek oluyor. Hamurum az diye düşünmeyiniz. Unladım bezelerimi ve ince ince açtım. İnce açmaya özen gösterdim arkadaşlar ben. Siz nasıl isterseniz açabildiğim kadar açtım. Şimdi bunu bir rulet yardımıyla 4'e böldüm. En uç kısımlarını koydum ben harcı. Siz her yerine de yayabilirsiniz. Bu şekilde rulo yapıp sarıyorum. İsterseniz bunu hazır yufkadan da yapabilirsiniz. Orada daha lezzetli de olabilir. Ben bugün kendi açtığım yufkalardan yapmayı tercih ettim. Bu şekilde hızlı hızlı sarıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye sıralayacağım arkadaşlar. Ve ikinci bezemizi de açtık. Aynı şekilde buna da sıralıyoruz arkadaşlar iç harçlarımızı. Sadece bu kadar zaten böreğimiz. Çok pratik de arkadaşlar. Hiç böyle uğraştıracak bir yanı da yok. Pratik bir şekilde hazırlıyoruz. Bütün bezelerimi açıp aynı işlemi yapıp geliyorum.
Ve hazır arkadaşlar tepsim. Şimdi birazcık da bir yarım saat 45 dakika kadar da tepsi mayası. Ta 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 tam kabardılar bile. Süt ve yumurta beyazı sarısı, birkaç kaşık sıvı yağ. Şimdi bunları böreklerimizin üzerine sürüyoruz. Birazcık yağlansın ve birazcık da kızarmasını kolaylaştırsın diye arkadaşlar. Süt de birazcık çoğalsın yumurta sarısı diyeydi. Hepsinin üzerine sürüyorum. Siz isterseniz bu aşamada susam veya çörek otu da serpebilirsiniz. Ben bugün sade olarak servis edeceğim. Şimdi önceden ısıttığım fırında 180 derecede güzelce kızartıyorum. Yaklaşık yarım saat 45 dakikada kızardı benim fırınım. Bu kadar güzel kızarmasını da bekledim. Güzelce kızarsın diye ve burada da şu çiçeğimle beraber birazcık soğusun. Şimdi sizlere servis aşamasını göstereceğim arkadaşlar. Şu anda çok sıcaklardı. Evet arkadaşlar, böyle çok güzel hazır ekmek gibi olmuş. Böyle biraz börek gibi değil de ekmek gibi yumuşacık, böyle şahane olmuş. Arada kaşar peynirleri de sünüyor. Bu tarifimi umarım denersiniz. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like'a basmayı, yorum yazmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Lavanta Kokulu Evim YouTube kanalımdan iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.